Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size iOS on dört güncellemesi ile birlikte gelen yeni bir özelliği tanıtacağım. Ee, telefonumuzu şarja taktığımız zaman Siri'nin seslendirmesi ile telefonun bize teşekkür etmesini sağlayacağız. Bunun için öncelikle kestirmelere giriyoruz. Kestirmelerden alt tarafta bulunan otomasyonu seçiyoruz. Otomasyondan kişisel otomasyon yaratı seçiyoruz. Ve buradan şarj aletini seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Yeni işlem ekle diyoruz. Buraya metin yazıyoruz. Metni seslendiri seçiyoruz. Buraya istediğimiz bir metni yazabiliriz. Telefonumuzu şarja taktığımız zaman telefonun bize ne söylemek istediğini yazabiliriz. Ben teşekkürler, hatta, e, şarj için teşekkürler bro diyeceğim. Biraz esprili olmasını istedim. Bitti diyoruz. Sonraki diyoruz. Burada çalıştırmadan önce soru seçeneği eğer açık kalırsa, e, telefonumuzu şarja taktığımızda sesi çalmak için bize soracaktır. Sormasını istemiyorsak bunu kapatıyoruz. Sorma diyoruz. Bitti diyoruz. Şu an şarja taktığımız zaman seslendirebilir. Telefonumu şarja takıyorum.
Şarj için teşekkürler bro.
Gördüğünüz gibi aktif oldu. Çekip tekrar takıyorum.
Şarj için teşekkürler bro.